Börekler tamamen yanık ama unutmuştur.
Biraz bayağı bir kaçmış yani. Biraz daha yumuşak olsa daha güzel olacak.
Yetişmediği için o
Benimkinde yanık yok, biraz fazla kızarmış. Ama seninki
Sizinkini seçmiş olabilir.
benimki yanık ve de biraz sert.
sanki.
Ellerinize sağlık ilk olarak. <laughs> Ama bu turşu yani biraz enteresan geldi bana.
Doğrudur.
O size ait bir şey.
Tabii ki yani beğenip beğenmemek tabii ki.
Yok yok, size ait bir şey, yöresel bir şey değil.
Ya değil
Tarif, tarif.
Ya ben Türk olmadığım için bilmek istiyorum.
değil, yöresel değil. Hayır, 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 hayır. Hayır, ne demek yöresel değil.
Yöresel değil. Ha.
Kendinizden kattınız her şeyi galiba.
Ne gibi?
Yani bu bizim yöremizde olan bir yemek değil. Türkiye'de duyulmuş bir isim değil.
Pardon, zaten sizin yörenize, bizim yöremize ait bir şey olduğunu söylemedim.
Nereden geldi bu isim, bu yemek tarzı?
Ben koydum.
Ha, siz koydunuz.
Ona özel bir şey.
Kendi tarifi canım.
Ya Gülcan patlıcan turşusu.
Evet, gerçekten öyle olmuş.
Doğru mu? <laughs>
Evet.
Herkesin kendi spesiyalitesi olabilir canım.
Evet, güzel olur.
Ellerinize sağlık. Ben patlıcanı beğendim.
Afiyet olsun. Ne mutlu bana beğendirebildiysem.
Süper. Dolmayı nasıl buldun?
Buyurun.
Keşke Gülcan Hanım
Ay dolmayı.
Buyurun.
Dolmayı çok...
bizim örf ve adetlerimize yemeğe uyan bir yemek verseydin bize de. Yani biz şimdi geldik.
Biz size geldiğimizde siz bize örf ve adetlerinize uygun yemekler yapın lütfen. Çünkü o konuda sizi çok eleştireceğim. Yapmazsanız eğer.
Yemeği beğenmezseniz, servisimi beğenmezseniz istediğiniz eleştiri yapabilirsiniz. Ben açığım eleştiriye.
Yani yöresel mevzusu biraz...
Ama gerçekten şu anda sizin yemeğinizden bahsediyoruz. Ben bir yemek görmüyorum yani. Şuraya bak ya.
Ay öyle de demeyelim bence. Yani bir emek verilmiş, beğenmiyorum diyebilirsiniz ama...
Emek verilmiş, dolmaya bakmadım gerçi.
Bakın lütfen. Evet, sen devam ediyordun Gülay.
Dolmaya bakıp
Dolma nasıl? Patlıcanı beğendin, güzel.
Patlıcanı beğendim. Dolmayı çok bir beğenemedim.
Niye?
İçinde yani fıstıklar eksik. Kuş üzümü falan kullandı mı kullanmadı mı?
Zeytinyağlı gelmedi bana. <laughs> Zeytinyağlı gelmedi.
Zeytinyağlı gibi değil de normal biber dolması yemeği gibi.
Evet. Evet.
hiçbir baharat yok içinde.
Evet.
İçinde sadece pilav var.
Hiçbir katkı
Eksikler var.
Pilav iyi pişmiş.
maddesi yok içinde. Pirinç yapılmış. Biraz sudan.
Bu arada çok pardon. Çiçeği arkadaşların alınmasını istiyorlar. Fakat kime aldıracağımı da bilemiyorum.
Ben alayım mı?
Gülay sana zahmet ya da Cüneyt. Sen arkadaşları uzatsana.
Ben kaldım.
Çok engel oluyormuş bize. Açı olarak sizleri göremiyorlarmış.
Artık olmuyor.
Şöyle.
Teşekkürler Cüneyt.
Bence Cüneyt Bey'i kimse dikkate almıyor. Bir şeyler kendince bir çaba sarf ediyor ama bir şey çıkmaz.
Çiçeğinizi aldık, kusura bakmayın. Kameraları etkiliyormuş.
Rica ederim, ne demek? Ne demek? Ne demek?
Çok güzel, beyefendiye teşekkür ederiz.
Ne demek?
Evet. Sen devam ediyordun Gülay. Dolmayı beğenmedin galiba.
Evet. Dolma biraz zeytinyağlı dolma gibi değil. Fakat hani böyle biber dolması yemeği gibi olmuş ama tadı yine de güzel. Tuzunu da beğendim. İçinde biraz eksikler var ama o da güzeldi. Hatta böreğinizin bir tanesini de bitirdim. Onu da beğendim.
Aa, ne güzel.
Fakat beğenmediğim başka bir şey söylememi isterseniz, bugün kafanız çok karışıktı galiba.
Tabii ki de buyurun.
Saçları bağlamışız, yeşiller, griler, masayla bir uyumumuz yok.
Siz benim kıyafetime takıldınız ama bakın hanımefendi ben şöyle söyleyeyim size.
Sadece kıyafetinize değil, bakın hayatta bir denge var.
Lütfen.
Bir konuşayım önce, bitireyim Gülcan Hanım.
Buyurun.
Şimdi her şey birbiriyle, bakın şimdi matematiksel anlamda bir dengede olmalı.
Buyurun, ben saygıyla karşılıyorum, sizi dinliyorum tabii. Hı hı.
Renklerin uyumu, masayla uyumu, buradaki insanların enerjileriyle uyumu.
Evet.
Siz bugün kalkarken sabah muhtemelen kafanız çok karışık kalktınız.
Saç tarayışınızdan bile belli.
Evet.
Muhtemelen mutfakta yemekleri yaptığınız kıyafetiniz. Tamam rahat, taytınız ve tişörtünüz. En azından biz gelirken biraz daha özenip hemen 2 dakika bir değiştirebilirdiniz.
Yetiştirememiş. Aslında sizden müsaade edecekti. Demin söyledim ama karıştı. O kadar her şey karıştı ki kıyafetini değiştirmeye fırsatı kalmadı.
Zuhal Hanım, ben zaten kararımı da değiştirdim. Öyle bir isteğim de yok artık. İnanın yok. Yani gerek yok. Bakın ben örf ve adetlere göre, beyefendi yurt dışından olduğu için belki bilmeyebilir. Benim evimde ekstra şamdan kullanılmıyor. Ekstra mum kullanılmıyor.
Ama biz şamdana
Zorunda da
Bir
takılmadık ki.
değilsiniz zaten.
saniye. Benim evime siz niye geldiniz hanımefendi?
Tatlı dilinize ve güler yüzünüze ayrıca da yemeklerinizi tatmaya geldik.
Hı. Yemeklerimi tatmaya geldiniz değil mi? Hemfikiriz burada.
Tabii yemek
Evet.
Yani bir kısmıyla hemfikiriz.
yarışması, yemeğe geldik.
Hemfikiriz değil mi?
Birbirimizi tanımıyoruz.
Yani bir de güzel bir karşı. Biz size misafirliğe geldik.
Benim masa örtüme, şimdi ben demin hanımefendi çok güzel konuşuyor.
Evet.
Üslup çok güzel, kırmadan, hani böyle inceden inceye batırayım iğnemi diyor, rahatlayayım diyor.
Yok, iğne batırmak değil.
Şimdi demin ben dikkat ettim, ben çok iyi analiz yaparım.
Sonuçta
Beyefendi, hanımefendi ne güzel süslenmiş, giyinmiş. Ben gurur duyarım. Çünkü benim evime gelmiş, benim için süslenmiş.
teşekkür ederim.
Tabii ki ben de bunu isterim, süsleneyim, giyineyim ama yetiştiremedim. Girerken de hepinize dedim mi? Özür dilerim, ben yetiştiremedim, beni
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet, evet.
affedin dedim mi?
Evet, evet söyledim.
Bir ev sahibi olarak elimden geldiği kadar güler yüzlü karşıladım. Demin hanımefendi böyle.
Hangi hanımefendi?
Kusura bakmayın, hiçbiriniz, bir saniye.
Suyumu içemedim. Yalnız içinde bir şey geziyor. Farkında mısınız? O yüzden su içmek
Hiç kimse.
Pardon, çok affedersin, bir şey mi geziyor?
istiyorum. Evet, içinde bak şu an.
Bu iddia, bunu görmem lazım.
Bir bakın. Tam ilk doldurduğumda sürahiden içine gitti.
Nerede geziyor?
Bakın şurada beyaz bir şey. Bak görüyor musunuz? Şurada. Bak sallanıyor. Suyu içmek istiyorum. Gerçekten içemedim yani.
Yani Gülcan Hanım bir şey söyleyeceğim. Siz şey yapıyorsunuz.
Yok, bir şey demedim yalnız.
Şaka mısın?
Peki.
Sadece baktım. Hayır bak bak.
Gerçekten şaka gibisin.
Bak şu ben bunu bak içinde. Bak şurada.
Ben görmüyorum.
Ben mi görmüyorum acaba? Bakın şurada bak.
Şu bardağı koyayım size su. Benim için sıkıntı değil.
Çok rica ediyorum gerçekten.
Hiç
Çok teşekkür
Peki artık biraz ben de
sıkıntı değil.
ediyorum Gülcan Hanım.
yemek konuşmak istiyorum. Yemek konuşulsun istiyorum. Evet, senle devam edelim hala.
Ya ben söylediğim gibi biraz <laughs> yanmış, börek yanmış. Biraz sert geldi bana.
Lezzetlerle ilgili ne söyleyebilirsin bana bu tabaktaki lezzetlerle ilgili?
Yani ondan söylesem 5. Öyle diyebilirim.
Dolmayı beğendin mi? Böreği veya patlıcanı?
Dolmayı, dolma ben söyledim. Ben beğenmeyeceğimi söyledim. Çünkü ben daha güzel yaparım <laughs> dolmayı. Ve evet.
Dolmayı daha güzel yaparsın.
İddialı.
Vay, bekar bir erkek söylüyor.
Ya
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
ben yaptığım şeylere göre değerlendiriyorum.
Rica ederim.
Ben dolmayı daha iyi yaparım diyor hala.
Evet.
Tabii ki takdir, yani ben bunu
İnşallah.
Ve
El elden
takdirle
içinde
üstündür.
karşılarım.
bir şeyler yok.
El elden üstündür.
Sadece pirinç var.
Eksiklerimiz var. Evet, doğru.
Sadece pirinç var.
Haklısınız.
Ben böreği ilk duyduğum zaman çok eleştirdim. Çünkü şundan dolayı eleştirdim söyleyeyim. Tost ekmeği çok basit olmuş. Yani çok pratik olmuş diyeyim. Eğer basit kelimesine takılıyorsanız. Evet tat olarak güzel. Fakat bu dediğim gibi benim çocuklarımın beslenmesine koymuş olduğum bir ürün.
Nasıl yapıyorsunuz peki? Size tarifini sorabilir miyim?
Şimdi ben bir bitireyim, ondan sonrasında geri dönelim, olur mu? Biber dolmasında da eksik dedi Ala Bey. Siz hani tamamen katılıyorum ona.
Evet.
Sadece pirinç var.
Evet, evet.
Hani içerisinde baharat yok.
Evet.
Hani işte o, ne bileyim hani fıstık
Fıstık yok, üzüm yok.
Neden koymadınız Gülcan Hanım?
yok.
Unuttum Zuhal Hanım.
Unuttun.
Evet.
Almayı unuttunuz.
Evet.
Aa, markette.
Peki zeytinyağlı, ama zeytinyağlı çok fazla gelmedi bana.
Evet. Yok, zeytinyağı aldım.
Kuş üzümü, fıstık falan koyuluyor normalde.
Zeytinyağı aldım.
Zeytinyağıyla mı pişirdiniz bunu?
Zeytinyağı
Zeytinyağıyla yaptınız,
Evet evet, ben
evet.
anladım.
oradayken hatta pirinci kavururken ben de bir iki böyle çevirdim.
Reyhan'a gittiğinizde
Domatesini, pirincini, soğanını.
Pişmiş yani.
Pişmiş, pişmesi
Evet.
Evet ama dediğim gibi tat
güzel.
Güzel pişmiş.
hani eksik. Mesela bizim biber
Ben
Güzel pişmiş, evet.
dolması aklınızda olan o şey, evet.
haklısınız. Haklısınız. Çok haklısınız.
Hiç yememiştim bu patlıcan turşusunu. Zaten kendinizin ürettiğini söylediniz.
Evet.
Evet.
O yüzden sadece tadından eleştirebilirim. Ben çok fazla sevmedim çünkü sirkenin çok girdiği ve çok yoğun hani o tadın kaldığı, evet sevmiyorum.
Bazı insan sirkeyi sevmez. Evet.
Bundan dolayı patlıcanı da beğenmedim. Elinize sağlık.
Evet. Afiyet olsun.
Yetiştirmişsiniz, yapmışsınız.
Cüneyt?
Afiyet olsun.
Gülcan Hanım, ben yetiştiremedim diyorsun.
Buyurun.
Çok çeşit vardı. Neden bu menüyü seçtiniz peki? Hangi mantıkla seçtiniz yani?
Daha az olsaydı ve
Yani nereden böyle bu fikri aldığınızda çok zor?
Siz bu programda daha önce yarıştınız mı beyefendi?
Daha ikinci haftamız ya, hayır yarışma.
Yok, daha ben yeniyim.
Yarışmadınız değil mi? İlk defa yarışıyorsunuz.
Evet, evet.
Yaşayın ve görün. Sadece o kadar diyeceğim.
Ah gibi oluyor yalnız.
Başka bir şey
Yani ben bu
Girdiğinden beri bekler gibi bize.
söylememe gerek yok.
sözünüzü anlayamadım gerçekten.
Göreceksiniz, göreceksiniz hep sürekli.
Göreceksiniz.
Bu sözünüzü anlayamadım.
Yaşayın, yaşayın, göreceksiniz.
Ya görmezsek? Ya görmezsek?
Hayır, siz zor dediniz de ben onun için sordum. Neden böyle bir menü
Ya görüp görmemekle alakası yok. Bakın ben size demin
İşte onu söylüyorum.
seçtiniz?
şey söyledim. Dedim ki böreğin yapılışını bana anlatır mısınız?
Böreğin yapılışını anlatmaktaki benim kastettiğim böreğin yapılışı değil.
Hayır, ben çocuğuma beslenmede koyuyorum dediniz ya.
Beslenmeye koyabileceğim bir ürün dedim.
Tamam, nasıl yapılıyor?
Koyuyorum demedim.
Keşke bir kuru fasulye
Yani koyabileceğim kadar basit,
O tost
pilav yapmış olsaydınız.
kolay.
ekmeği merdaneyle açılıp yapılan bir börek.
Bence daha mantıklı olurdu.
Tost ekmeğini kendiniz yapmış gibi bahsediyorsunuz.
Hayır, alakası yok. Tost ekmeğini ben niye yapayım?
Tost ekmeğini merdanede açmakta ne var?
Doğru, hiçbir şey yok. Yani bir emek yok yani.
Ne var ki yani?
O kadar basit.
Hayır emek, bakın emek her şey var. Suyu da emekle dolduruyorsunuz. Emek mevzusuna girmeyin yani.
Hı hı.
Bahsettiğim bu değil benim. Ben hani uğraştan bahsediyorum. Merdaneyle açmak, bir börek açmak kadar zor bir şey değil, değil mi? Tamam yani ben sizden börek beklediğimi de söylemiyorum.
Tabii ki de değil.
Ama hani onunla kıyaslayabileceğim bir durum değil benim. Pratik yani ekmeği poşetten çıkarıyoruz, açıyoruz değil mi? Kaşarı yani tahmin ediyorum yediğim şeyi yani. Bu kadar olabilir.
Evet, sizi çok iyi anlıyorum.
Başka bir şey değildir.